Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir cihazın tanıtımını yapmaya çalışacağım. König K R P sıfır sekiz Power Mixer. Tabii biz bir ürünü size anlatmadan önce defalarca testini yapıyoruz. Seslerini dinliyoruz, efektlerini dinliyoruz. Ondan sonra size anlatıyorum ürünü. Şimdi arkadaşlar bu her yerde kullanılabilecek şekilde dizayn edilmiş. Biraz sonra e, arka görünümü de sizlere göstereceğim. İster sahnede, ister bu kafeterya türü yerlerde, ister okul ya da camilerde, e, ister alışveriş merkezlerinde böyle estetiğiyle şık bir ürün yapılmış. Tasarımı çok muhteşem, ben çok beğendim. Ama tabii tasarımının dışında cihazın ses kalitesi, efektlerinin kalitesi, gücü, dayanıklılığı da çok önemli. Cihazın dayanıklılığını biz dört ohm'a indirip, bazen de iki ohm'a indirip, yani empedansları düşürüp test ediyoruz. Tabii uzun süreli değil, on dakikalık, on beş dakikalık, bilemedin yirmi dakikalık testlere tabi tutuyoruz. Uzun süreli kullanımda iki ohm'u önermiyorum, onu söyleyeyim. dört ohm'da denedik. Ses tonları, gücü çok hoşumuza gitti. Cihaz iki çarpı beş yüz elli watt, yani bin yüz wattlık bir cihaz. Tabii beş yüz watt bir çıkışa, beş yüz watt bir çıkışa güç verebiliyor. Fena değil, iyi bir watt. Tek başına götürüp de bir program yapmak için değil elbette. Power çıkabiliyorsunuz arkasından. İstediğiniz sayıda power bağlayabiliyorsunuz. Kendisine de işte ufak çaplı yerlerde dört tane hoparlör bağlayıp pekala kullanabilirsiniz. Cami ve okullar da çok şık bir tasarım. Orada da kullanılabilir. Sesleri de çok kaliteli. Hani bazen buradaki olduğu gibi yatık mikser isteyen arkadaşlar oluyor ya. Yani yatık mikserler estetik olarak şık, efendim daha güzel kontrol imkanları var diye yatık mikserler isteyen arkadaşları sanki yatık mikserle küp modeli birleştirmişler gibi olmuş. Bu şu şekilde göstereyim ben size. Dört tane hoparlör çıkışı verilmiş Speakon. Tabi iki tanesi sağ, iki tanesi sol çıkış için. Power girişinden kolaylık olsun diye bütün cihazlarda genelde var ama bunda da konulmuş. Dışa sigorta konulmuş. İsterseniz Başka bir power'a atlama yapabiliyorsunuz. Normal yatık mikserler ya da küp mikserlerin bazılarında olduğu gibi. Buradan power'lara çıkış verebiliyorsunuz. İster X L R, ister e, T R S çivi soketle. Buradan kayıt alabiliyorsunuz. Yani dışarıdan başka bir cihaza kayıt ya da oradan geleni buraya bilgisayar ya da cep telefonu bağladınız. Buna yükleyebiliyorsunuz ya da bundan ona gönderebiliyorsunuz. Mikrofon girişleri hem sizin çivi soket dediğiniz hem de X L R, yani X L R deriz biz. Üçlü giriş dersiniz bazen. Hem o hem de T R S çivi soket kullanılacak şekilde, yani bir girişe iki farklı soket imkanı verilmiş. Şu şekilde bir cihaz. Açıları görün diye ben kaldırayım böyle. Çok hafif bir şey de değil, ha, onu da söyleyeyim de. Trafolu bir sistem. Herhalde bir on iki on üç kilo gelir diye düşünüyorum. Kilosuna bakmadım şimdi doğrusu. Çift fanlı. Bu daha hızlı soğumayı sağlıyor. Estetik olarak da dediğim gibi tabii bunların standları var. İsterseniz yatık cihaz gibi bu şekil koyup kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de düz zeminde kullanabiliyorsunuz. Ama e, beni esas ilgilendiren bir cihazın kontrolü, kontrolü yani volüm kontrollerde neler var? Beni ilgilendiren ve sizi de ilgilendirmesi gereken konuları söyleyeyim. İki, cihaz gerçek gücünü veriyor mu? Üç, efektler, efektler güzel mi? Temiz geliyor mu dersiniz hani ya siz. Efektler gerçekten net ve temiz geliyor mu? Önemli. Ee, garanti veren firma verdiği ürünün arkasında durabiliyor mu? Bu da çok önemli. İşte ben size bu anlattığım e, özellik ve faktörleri görmeseydim bu üründe size bunu anlatmazdım. Derdim ki bu ürün dursun bir yerde derdim. Yani dursun derdim bir yerde. Ama gördüğüm kadarıyla ve dinlediğim kadarıyla sizler adına test ediyorum. Sizlere yanlış bilgi vermemek için de gerçekten çok özen gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü sizler biliyorum izliyorsunuz. Benim söylediklerime itibar ediyorsunuz. Teşekkür ederim. İşte o güveni sarsmamak adına doğru olan neyse onu söylemeye çalışıyorum. Bundan emin olun. Şimdi bu cihazı biz günlerce test etmedik. Bu cihazı iki ohm'a indirdik hoparlörlerle. beş altı dakika test ettik. dört ohm'da test ettik. sekiz ohm'da test ettik. Ondan sonra da ses kalitesine ve gücüne baktık.
Kontroller güzel. Ses kalitesi çok temiz. Yani herhangi bir parazit şey yok yani, böyle dip ses falan yok. Ha, dip sesin nedenleri çok farklıdır, onu da söyleyeyim. Cihaz dip ses vermiyor da sizin kullandığınız mikrofon ya da kablolar ya da işte bağlama çalıyorsanız kullandığınız manyetikler ya da işte kullandığınız pedallardan kaynaklı ya da kullandığınız pedalların üzerindeki adaptörlerden kaynaklı dip sesler ya da gürültüler de olur. Bunu da şöyle bir dipnot olarak, bir bilgi olarak tutun arkadaşlar. Şimdi cihazı şöyle biraz yakından tanıyalım. Arkadaşlar, yedi band grafik equalizer verilmiş. Birçok cihazda olduğu gibi. Phantom özelliği var. Yani kanallara isterseniz phantom verebiliyorsunuz. Phantom nelerde çalışıyordu? Phantom mikrofonlar. Yani o uzaktan ses alabilen stüdyo mikrofonlar ya da bazı yerlerde, camilerde falan da kullanılıyor mikrofonlar. Onları kullanabilmeniz için phantom özelliği verilmiş. U S B giriş verilmiş. Burada flash bellekten müzik verebildiğiniz gibi flash belleğe, boş bir flash belleğe siz yaptığınız programı ya da yaptığınız konuşmayı, yaptığınız konferansı, artık yaptığınız iş her neyse o konuşmayı ya da o müziği flaşa kaydedebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. doksan dokuz dual band efekt verilmiş. Yani doksan dokuz D S P efekt var bunda. İçinden siz kullanabileceğiniz hangisi hoşunuza gittiyse eko isteyebiliyorsunuz, reverb isteyebiliyorsunuz, sık, sıklaştırılmış ya da seyrek aralıklarla e, kullanabileceğiniz efektleri isteyebiliyorsunuz. Buradaki doksan dokuz tane efekt numaralarıyla neler var diye verilmiş ya da deney, deneyerek kulağınızla hangisi hoşunuza gittiyse buradan seçebiliyorsunuz. İstediğiniz efekti bulduğunuzda da dokunuyorsunuz, sabitliyorsunuz. O hafızada kalıyor. Açtığınızda istediğiniz efekt elinizin altında oluyor. Ha, burada flaşı taktığınızda işte o flaştaki müzikleri kontrol edebilmeniz için e, kontrol volümleri verilmiş. Ana volümlerde birçok cihazda tek volümle verilirken stereo bile olsa tek volümden kullanılan cihazlar var ama bunu da öyle yapmamışlar. Right left yani sağ ve sol çıkışın kontrolünü ayrı vermişler. Güzel bir özellik. Bunun dışında işte A U X kullananlar için A U X volümü ayrıca verilmiş. E, flash bellekten müzik çalmak için kullanacağınız volüm ayrıca verilmiş. Yani M P üç volümü ayrıca verilmiş. Efekt volümü de ayrıca verilmiş. Yani efekti İstediğiniz gibi hem master kontrolden yapabiliyorsunuz hem de kanalların kendisinden o kanala ne kadar efekt vereceğinizi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Yani ana volümü açtınız. Dediniz ki birinci mikrofona ben efekt vermeyeceğim, kapatabiliyorsunuz. İkinci mikrofona çok az efekt vereceğim dediniz. İstediğiniz ölçüde verebiliyorsunuz. Üçüncü mikrofona daha çok vereceğim dediniz. Verebiliyorsunuz. İşte ben saz çalıyorum, bağlama çalıyorum, onda efekti çok kullanacağım, verebiliyoruz. Yani her kanalın efekt kontrolü ayrıca verilmiş. Ee, ana volümün dışında ayrıca verilmiş. Ee, efendim şöyle bir bakalım. A U X çıkış verilmiş. Yani e, biliyorsunuz A U X'u monitör verebiliyorsunuz ya da A U X çıkıştan bir başka power alıp başka bölgelere verebiliyorsunuz falan. A U X'u biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız da az daha açıvereyim. Bir başka power ya da aktif cihaz, aktif e, hoparlör kullanırsanız A U X çıkıştan alabiliyorsunuz ve onun kontrolü de ayrıca verilmiş. Hem e, master volume bölümünde verilmiş, hem her kanalın A U X'u. Yani dediniz ki, kısaca değineyim, ben dediniz e, bağlama çalıyorum. Evet, bağlamayı dediniz çok vereceğim. Çünkü önümde monitör var, ben dinleyeceğim dediniz. Bağlamayı taktığınız kanalın A U X'undan siz o aktif ya da aktif kolon ya da power'la kullandığınızda istediğiniz kadar verip yanınıza alabiliyorsunuz. Biz bir başka arkadaş da diyor ki hayır ben bağlamayı duymak istemiyorum diyor, kapat diyor. Onun önündeki monitörü kapatabiliyorsunuz. Ya da bölgeli yerlerde, işte camilerde ve okullarda üst kat alt kat olayı oluyor. İstediğiniz yere gönderebiliyorsunuz. Her kanalda üç band tonlama verilmiş. Yani e, anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Tiz, mid ve bass kontrolleri verilmiş. Gain kontrol dediğimiz, bunda trim olarak verilmiş. Gain kontrolümüz ayrı, en alta volüm verilmiş. Pan ayrımı, yani isterseniz bu pan ayrımını birçok cihazda var. Ancak birçok arkadaşım pan ayrımını bilmiyor. Ona da küçücük değinivereyim. Mesela bu cihaz sağ ve sol dedim ya. Sol çıkışı tuttunuz. Düğün salonunun ya da okulun veya caminin bir bölümüne verdiniz. Dediniz ki biz sol çıkışı caminin iç sistemine kullanacağız dediniz. Tamam, sola verdiniz. Dediniz ki dış sistemde de ezan okunsun dediniz. Panın birisini de bu tarafa çevirip birisini light, birisini left yapıyorsunuz. Arka çıkıştan ayarlıyorsunuz. Siz ezan okurken içeriye ses gelmiyor. Vaaz verirken ya da namaz kılarken dışarıya ses gitmiyor. Bu pan ayrımı bütün cihazlarda, stereo cihazlardan bahsediyorum. Bütün cihazlarda bu işe yarar. İçeriyle dışarıyı ayırmak içindir. Ha dersiniz ki ya ben oradan değil de ana volümden ayıracağım. E ayırabilirsin. İstersen Kanalın birisini dışarıya, birisini içeriye verirsin. Nerede kullanıyoruz? Okulda kullanıyoruz diyelim. Koridorların işte alt kattaki koridorlara az ses gitsin dediniz. İster master volümden, isterseniz de o kanalın mikrofonun ya da verdiğiniz konuşmacı neyse, hangi ne kullanıyorsa bilgisayar diyebiliriz, mikrofon diyebiliriz. Onu istediğiniz bölüme çok, istediğiniz bölüme az verme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi cihazımız bu. Bir özellik daha, bunu da yine kayıt yapan arkadaşlar, stüdyo kaydı gibi kendim duyayım ben ya da önüme bir hoparlör alayım diye diyen arkadaşlar için kulaklık çıkışı verilmiş. Bir de nerede kullanılıyor? Ben çok de, önermesem de camilerde imamlar kendi sesimizi duyalım ezan okurken diye kullanıyorlar bunu ama buna pek gerek yok camide. Niye gerek yok? Ya buradan ses duyacağına buraya bir hoparlör bağlarsınız. Ezan okuduğunuz yere bir hoparlör koyarsınız küçük. O sizin sesinizi dışarıdan duyar, duyurur. Cihazın çıkışından giden de ezana ya da iç sisteme nereye verdiyseniz oraya gider. Bu daha profesyonel olur. Bu genelde kayıt kullananlar için, yani ben müzik kaydı yapacağım ya da ses kaydı yapacağım, ilahi okuyacağım, şarkı türkü söyleyeceğim diyenler için kulaklık ya da evinde işte bazı böyle sosyal medyada yayın yapan arkadaşlar evinde isterse kulaklık takıp kullanabiliyor. O imkan verilmiş. Şimdi burada e, yine cihazların genelinde olduğu gibi klip, pik ve sinyal göstergeleri diyorum ben buna. Şimdi bu işte nerede pike girdiğini gösteren, lambalarla ışıklı gösteren bir sistem verilmiş. Ya da kırk sekizi açtığınızda açık mı kapalı mı fantom sistemini gösteren bir ekran verilmiş. Şimdi burada bu klibe cihaz nerede girdi, pike nerede girdi, ben bunları çok anlatıyorum farklı videolarda, ona tekrar etmeyeceğim. Cihazın klibe mi girdi, çok ses mi açtın, cihaz uyarıyor. Yani sen diyor artık kırmızıya geldin dur diyor yani. Bu bir tek bu cihaza has bir özellik değil, bütün cihazlarda bir bilgi olarak söyleyeyim size. Eğer cihazın en üstteki lambalar yanıyorsa size diyor ki durun diyor. Bunu anlayın arkadaşlar. sekiz kanal dedim ya, sekiz tane ayrı mikrofon ya da sekiz tane ayrı enstrüman takabiliyorsunuz ve her birisini kendi kanalından, kendi volümünden bütün cihazlarda olduğu gibi kontrol edebiliyorsunuz. Bu size sekiz mikrofon, ne takıyorsanız artık sekiz tane giriş vermiş. Şimdi gelelim estetiğini söyledim. Cihazın ağırlığını üç aşağı beş yukarı söyledim. İşte on kilo gibi dedim. Çift fanlı dedim. Bütün özelliklerini söyledim. Garanti konusuna ben biraz şöyle küçücük değinmek isterim. Arkadaşlar bir ürün alırken arkasındaki firma garantiyi nasıl veriyor ve gerçekten o garanti işliyor mu ona çok dikkat edin. Ben videolarımın birçoğunda diyorum ki bir ürünü alırken bu ürünün garantisi, hani size iki yıl garanti diyorlar da, bu ürünün satıcı garantisi var iki yıl diyor ama bu ürünün gerçekten arkasında bir firma, arkasında servisler var mı ona bakın.
Ben ona bakarak size bu ürünü anlatıyorum. Yani firmasının arkasında durduğunu bildiğim için defalarca, yıllarca çalıştığım firmalardan bir tanesi. Hatta söyleyeyim, Efor grubun bir ürünü. Biz şimdiye kadar garantiye gönderdiğimiz hiçbir cihazda vay efendim bu şöyledir, bu böyledir, bu garantiye girmez gibi durumlar çok duymadık. Ha, garantiye girmeyen cihazlar varsa tabii ki adam diyor sen bunu düşürmüşsün, cihazı parçalamışsın, bu ürünün garantisi var mı? Tabii ki öyle bir garanti olmaz. Ama cihaz imalat ya da e, montaj hatalarında bir kusur varsa senin kabahatin değil, cihaz kendi kendine arızalanmışsa elbette ki bütün firmalar o garantiyi verir. Bunun dışında bir garanti zaten yoktur ama biz öyle bir durumda bile yedek parça sorunu çekmiyoruz. Öyle bir durumda dahi düşürdü, kırdı, gönderiyoruz. Yedek parçaları takılıyor. Maliyeti neyse söyleniyor ve o maliyet de bayilerden alınan ürünlerde oldukça düşük yazıyorlar. Yani bizim bayimizdir, bizim bayimizden alınmış işte on liraysa iki lira diyor, on liraysa beş lira diyor. Onları kurtaran neyse öyle yapılıyor. Evet, ben bugün size bu cihazı anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben bir ürünü kendim test etmeden size anlatmam dedim ya. Benim test edemediğim bu ürün de şu. Bu ürün yeni bir ürün. üç yıl, beş yıl, bir yıl sonrasında uzun kullanımda nasıl bir performans göstereceği, bunu biz şu an için bilmiyoruz arkadaşlar. Sizi yanıltmayayım. Ben testimi kendi yerimde yapıyorum. Ben sadece seslerine, efektlerine, ses kalitesine, volüm kontrollerine, bunlara bakıyorum. Ya da iki ohma indirdiğimde acaba ne kadar dayanır, ısınıyor mu, cihaz kapanıyor mu, bir anormallik yapıyor mu gibi kısa süreli testlere tabi tutuyorum. Sizi yanıltmak istemiyorum. Uzun süreli kullanımda nasıldır diye sorarsanız, e, ürün yeni bir cihaz. Ben bunu uzun süreli on yıl sonrası nasıl olur ya da nedir onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunu söyledim, tekrar ediyorum. Ürünün uzun süreli kullanımda volümler bozuluyor. Bozuluyorsa servisi var, gönderiyorsunuz ve değişiyor. Orada da rahat olun. Evet, ürün bu. Nerelerde kullanırsınız konusuna biraz daha değineyim. Çünkü bir cihazı tanıtıyorum. Camiye değindiğimde ha bu cami içinmiş diye düşünüyorsunuz. Okul dediğimde ha bu okul içinmiş diye düşünüyorsunuz. Ya da düğün salonları dediğimde ha bu diyorlar işte düğünler içinmiş diyorlar. Hayır arkadaş, öyle değil. Bunu camilerde de, camilere özellikle söylüyorum, çok şık bir cihaz arkadaşlar, kullanabilirsiniz ve çok muhteşem seslere sahip. Gerçekten kontroller çok güzel, sesler çok temiz. En büyük şikayet ne ya, cızılama vızılama geliyor diyoruz ya, bu cihazda o yok.
E camide kullanırsınız, okul, okulda kullanırsınız. İşte dört katlı, beş katlı ya da bölmeli okullar var. Okulun her bölümüne ayrı ayrı hoparlörler gönderip empedans trafosu ya da e, cihazın dışına haricen hat trafosu koyduğumuz yerler oluyor. Tabii malzemeye uygun trafolardan bahsediyorum. Oralarda da kullanılabilir. Anlatabildim mi? Ha düğünde kullanılır mı? Bana göre çok güzel kullanılır. Zaten düğünde power kullanıyoruz. Burada olduğu gibi Yusuf buradan alırsa power'larımız var. Yani isterseniz elli tane power takarsınız. İstediğiniz gücü elde edersiniz. Bir tane power takarsınız. iki bin, üç bin, beş bin, on bin wattlık her neyse. Cihazı mikser olarak kullanırsınız ya da cihazın kendi çıkışlarından monitör alırsınız sahnede. Power'a gönderdiğiniz sinyallere hoparlör bağlarsınız power'a. Salonun oyuncu kısmı ya da dinleyici kısmında da gümbür gümbür sesler alabilirsiniz. O imkan verilmiş cihaza. Orada sıkıntı yok. Yani nerede kullanırız diye düşünürseniz <laughs> her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu ve bunun gibi ürünleri ben sizlere yardımcı olmak adına kanalımda tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bizden alırsınız, başka yerden alırsınız, modelini, markasını, firmasını söylüyorum. Sorun yok. Ben e, sizler gidip de dinleme şansınız olmayabiliyor. Deneme imkanınız olmayabiliyor. Ya da deneseniz de ben ya bilmem bu nedir, nasıldır, e, acaba istediğim tonlar var mı yok mu diye siz bunu belki ulaşamıyorsunuz ya. Ben de sizlere yardımcı olmak adına bu tür tanıtımlar yapıyorum arkadaşlar. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Ee, dediğim gibi denemediğim ve hoşuma gitmeyen cihaz olsaydı hakikaten e, <laughs> çenemi yormazdım, kusura bakmayın. Ya bu olmaz derdim. Ama cihaz güzel. Ee, bizlere eğer yardımcı olabildiğimizi ya da sizlere faydalı bilgiler sunabildiğimizi düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bir başka tanıtımda, bir başka konuda, bir başka yerde, bir başka mekanda yine görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.